Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda 3 ayda 1.3 milyon TL ciro nasıl yaptığımızı adım adım 4 maddede anlatmaya çalışacağız. Oğuz hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi, teşekkürler.
Bizim markamız, yani bu kişisel bizim bir markamız. Kendi kurduğumuz bir marka. Sıfırdan ürünlerini test edip sonradan gerçekten bunun tuttuğunu görünce üretimine geçtiğimiz bir marka. Sağda ya da solda yaptığımız ciroyu görebilirsiniz. Şimdi Oğuz, sana şunu sormak isterim. Biz bu ürünü ilk gördüğümüzde ya da bu ürünü ilk tespit ettiğimizde ne yaptık ilk? Birinci adımımız neydi?
Aslında şöyle, buraya değinmeden önce şu kısa ön briefingi vermek istiyorum. Öncelikle ürün tespitinden başlamak istiyorum. Çünkü bu belki de e-ticaretteki en önemli hususlardan biri.
Doğru.
Biliyorsunuz özellikle son dönemde Türkiye'deki drop shipping muhabbeti ciddi anlamda revaçta.
Hı hı.
Dilediğiniz herhangi bir ürünü çok hızlı bir şekilde Türkiye'de ölçekliyorsunuz. Aslında bu furyada birkaç ürünü biz de tabii ki test ettik ancak bizim daima temel amacımız sürdürülebilir markalar yaratabilmek. Aslında şu anki mağazamızın ürününü de o sürdürülebilir markalar yaratma noktasında tespit ettik ve buna göre mağazayı oturtup ölçeklemeye başladık. Ürün tespiti yaparken ilk amacımız mümkün mertebe sürdürülebilir ve kolay kolay tükenmeyen bir şey olması. Bir de tabii ki ürünün duygusal yönlerinin ciddi anlamda güçlü olması. Bizim ürünümüz kişiselleştirilmiş bir ürün arkadaşlar, bir hediye ürünü. Bu şekilde insanlara lanse ediyoruz. Dolayısıyla doğrudan duygu noktasında çok ciddi anlamda insanlara vurgu yapabileceğimiz bir ürün olduğu için konumlandırmasını diğer ürünlere göre çok daha rahat yapabiliyoruz aslında.
Aynen.
Genel olarak o şekilde. Burada mutlaka Mert'in de ekleyeceği şeyler vardır.
Ya ilk başta zaten biz ürünü tespit ettiğimizde zaten duygusal önlerini çıkarmıştık. Yani aslında duygusal önlerini ön plana çıkardığımızda sayfa dizaynımız olsun, müşteriyle ilişkimiz olsun, bundan sonra yapılacağımız reklam videoları olsun, hep bütün kurgu ya da bütün süreç karşı tarafa duygu üzerine, yani ağır bir duygu üzerine lanse etmek üzerine bir kurgu yapmıştık.
Hı hı. Evet.
İlk başta oturduğumuzda ürünün duygularını, duygusal yönlerini yazdık. Dedik ki biz buna nasıl uygun bir sayfa yaparız, nasıl bir web sayfası yaparız. İlk web sayfasını yapmakla başladık. Daha sonra sosyal medya ve reklam videoları. Reklam videolarını ilk başta tabii ki sağdan soldan bulduğumuz stok videolarla, yurt dışında buna benzer bir markalar varsa, yaptılarsa bunlardan videoları alıp o videoları montajlayıp o şekilde yola çıktık.
Hı hı.
Zaten bizim amacımız bir dropshipping yapalım, dropshipping'den bir markayı işte 5 milyon yapalım, 10 milyon yapalım, sonra bırakalım değil. Bizim amacımız şu. Oğuz burada çok güzel söyledi. Sürdürülebilir marka kurmak, sürdürülebilir iş kurmak. Yani bizimle beraber 3 yıl, 5 yıl, belki 10 yıl o markanın bir şekilde şey yapması, kazanç sağlaması. Yani Bir anda 5 milyon yapıp piyasadan çekilmek değil. Ay bazı gelir 500 bin, bir ay gelir 1 milyon ama yıl bazında ya da 2 yıl, 3 yıl bazında bize çok bir şekilde cash flow yaratır, nakit akışı yaratır ve diğer işlerimizi aslında hem bizim kişisel hayatımızı hem de diğer işlerimizi nakit akışı olur mantığıyla ilerliyoruz biz markalarımızda.
Aslında kesinlikle marka bunun güvencesini veriyor çünkü ilk ayımızda belli bir ciroya ulaştık. Akabinde ikinci ay onun üzerine %20, %30 koyabildik. Üçüncü ay yine aynı şekilde ekleme yaptık ve geldiğimiz noktada bir önceki aylara nazaran sürekli %10, %15 markayı ilerleterek büyütebiliyoruz. Ve işin güzel tarafı şu, öyle bir ürün tespiti yaptık ki ürünün tedarik zincirini Türkiye'ye alıp hem kargo süresinden tasarruf edip hem dolar maliyetinden tasarruf edip aynı şekilde markayı daha karlı bir şekilde ölçeklemeye büründürebildik aslında. Belki ilerleyen süreçte bu markayı tüm detaylarıyla anlatmaya çalışırız tabii ki ama burada amacımız sadece bu güncel drop serüveninize biraz daha böyle sürdürülebilir markalar ekleyip gerçekten herhangi bir yapabileceğiniz diğer iş kollarına buradan çok rahat cash flow yaratabilmeniz olacak aslında.
Kesinlikle, yani bu ana gelir kaynağı da yapan çok insan var. Ama bizim tabii ki biliyorsunuz ajansımız var, kolaj var, diğer farklı işlerimiz de var tabii ki ama bizim buradaki amacımız burada cash flow yaratabilmek.
Kesinlikle.
Hem markayı güvenli zemine oturtabilmek, diğer işlerimizde de cash flow yaratabilmek, kişisel hayatımızı bir seviyeye çıkarabilmek gibi amaçlar üzerine kuruyoruz. Birinci amacımız duygusal yönüne çıkartıp web sitesini kurmak. Web sitesini kurduktan sonra stok videolarla bu işi devam ettirmek.
Kesinlikle.
Ama stok videolardan sonra ikinci adımımız çok daha önemliydi. Bizim çok çok önem verdiğimiz UGC videolar, yani kullanıcı deneyimi videolar. İkinci adımımız da buydu. Biz bunu karşı tarafa nasıl duygusal bir yönden nasıl bizimle bağ kurabilmesini sağlamak için direkt UGC videolara el verdik. Yani orada da sen ne demek istersin?
Şimdi şöyle aslında arkadaşlar, bir markayı pazarlama tarafında ölçekleme yaparken biz genelde daima Facebook reklamlarını kullanıyoruz başlangıçta.
Hı hı.
Facebook reklamlarında da kreatif doygunluğu ciddi anlamda hani hızlı scaling yaptığınız için, ölçekleme yaptığınız için çok sık karşılaştığınız bir problem. Şimdi başlangıçtaki reklam performansınızı sürdürülebilir yapabilmeniz için markanızı çok ciddi anlamda memnun müşteri kitlesi gibi anlatan bir video kreatifine ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu noktada karşınıza Mert'in de az önce söylediği gibi ve bizim aslında kolaj tarafında yaptığımız modeldeki gibi user generated content, yani kullanıcı tarafından oluşturulmuş içeriklerle mümkün mertebe markayı pazarlamaya çalışıyoruz. Burada UGC'nin en güzel avantajı şu, ciddi anlamda arkadaşlar reklam tarafında performans kaybı yaşamadan sürekli kreatif takviyesi yaparak markanızın ay ay cirosuna %20, %30 çok karlı bir şekilde koymaya devam ediyorsunuz. Bana göre e-ticaretteki temel dinamiklerden biri ciro büyürken aynı zamanda karlılığı da optimize ederek büyütmek. Normalde cirolar çok büyüdüğünde kar marjları düşmeye başlar ama Facebook reklam tarafında user generated content'ler bu karlılığı optimize edip hem ciro büyürken hem de kar artışınız ciddi anlamda büyüyor arkadaşlar aslında.
Yani UGC videolar müşterilere mükemmel bağ kurmasını sağlıyor. Stok videolarla ya da stok videolarla devam ettiğimizde bir süre sonra reklam maliyetleri artıyor. Reklam maliyetleri ya satın alma maliyetleri gerçekten çok artıyor. Ama UGC videoları sürekli devamlılık haline geldiğinde, yani sürekli kreatif destekleri sağladığında bir e-ticaret markasında satın alım maliyetleri çok çok azalıyor ve dediğin gibi karlılıklar çok artıyor.
Hı hı.
Gider kalemlerimizden bir tanesi reklam maliyeti.
Kesinlikle.
Tamam mı? İkinci maliyetimiz ürün maliyeti. Ama şimdi sen reklam maliyetini işte cironu arttırayım, reklam maliyetinde çok önemli değil gibi görürsen o oradaki kırılımı sana çok ciddi derecede kar marjını etkileyecek.
Hı hı.
Kar marjını optimize seviyede tutabilmek ki çünkü 1 milyon yaptın ama %10 kazandın.
Hiçbir anlamı yok açıkçası.
Hiçbir anlamda 100 bin TL kazandın. Ama 1 milyon yaptın, örnek veriyorum %25, %30 gibi bir kar marjlarında çok iyi.
Evet.
Yani 1'e 1'e 3, 1'e 4 kazanabilmelisin. Bunun için de reklam maliyetini, ürün maliyetini optimize edebilmelisin.
Kesinlikle.
Çünkü o ürün maliyetinden ziyade reklam maliyetin eğer senin yani çok yüksekse zaten kar edemiyorsun ve yaptığın işin hiçbir anlamı yok. Yani 1 milyonda 100 bin lira kazanmak iyi gibi gözükse de uzun vadede sana zarar ettiriyor. Neden zarar ettiriyor? Çünkü hiç beklemediğin anda reklam hesabın kapanabilir. Hiç beklemediğin anda ödeme altyapın kapanabilir. Hiç beklemediğin anda işte ürününe başka bir efektif bir şey eklemek istersin. Ona para vermek isteyebilirsin. Başka bir şey işte ne bileyim özel kutu yaptırmak isteyebilirsin. Onun dışında ne bileyim hediye notu koyabilirsin. Herhangi bir şey ekleyebilirsin. Bunların hepsi maliyet. Yani yanında bir cash flow'un olması lazım ki bu ürünü, hani bu markayı bir üst seviyeye çıkarasın. Sen sadece %10, %10, %10'la sadece belli bir süreyi kurtarırsın.
Aynen öyle.
Belli bir süre sonra ne olur? Markan artık büyüye gelişemezsin ve rakiplerin çıktığında ne olur? Sen rakiplerin senin önüne geçmeye başlar ya da rakiplerine fırsat verirsin. Ne yapacaksın? Rakiplerine fırsat vermeden domine edeceksin. Şu anda herhangi birisi bizim markamıza girmeye çalışsın, giremez. Niye? Bir, reklam maliyetiyle karşılayamaz. İki, bizim gibi hızlı gönderemez. Üç, yani bizim gibi efektif müşteriye dokunan bir şekilde yaklaşamaz. Çünkü biz artık bu piyasada belli bir seviyeye geldik. Bu piyasada belki de 5 yıldır, 4 yıldır olan insanlar vardı. Ne yaptı? Biz gelince piyasadan çekildi. Neden? Çünkü bizim gibi pazarlama bilmiyorlar. Bizim ilk alanımız dijital pazarlama olduğu için bu alanda emin adımlarla ilerliyoruz gibi. Önemli üçüncü madde de, yani aslında birinci madde müşteriyle bağ kurabilecek yani duygusal yönlerini bulduk. Web sitesini buna göre tasarladık ve stok videolara reklama çıktık. İkinci hemen akabinde müşteri daha güçlü bağ kurabilmek için UGC, yani aslında kullanıcı deneyimi videoları oluşturduk. Üçüncü de artık daha da önemli bir adıma geçtik. Reklamlarımızı daha iyi, daha çok yapabilmek için ne yaptık? Sen söyle.
Şirketimizi ajansa devrettik.
<laughs> Hayırlı.
Tabii ki kâr marjımızı yükseltmek ve ortalama sipariş değerimizi ciddi anlamda arttırabilmek adına gelen trafiği daha da kaliteli besleyebilmek ve çok daha fazla para kazanmak için upsell ekledik arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz o trafiği web sitesine getirmek için belli bir miktar ödeme yapıyoruz sonuçta yeni müşteri kazanmak için.
Hı hı.
Müşteri web sitesine girdikten sonra onu eğer tek bir ürünle web sitesinden çıkartıyorsak bu bizim için çok ciddi bir zarar demek. Bunun yerine biz yan ürünleri ekleyerek farklı upsell teklifleri sunarak aslında müşterinin oldukça dolgun bir sepetle web sitesinden ayrılmasını sağlıyoruz.
Ya şimdi müşteri girdi. Sen müşteriye tek ürünü sattın. O tek üründen ortalama diyelim ki %10 kar ettin.
Hı hı.
Problem değil. Genel anlamda marjımız %30, %40'a çıkabilmesi için ne yapabilirsin? Aynı üründen ikincisini teklif edebilirsin. Ya da işte farklı, buna uygun, bununla entegre çalışabilecek ürünleri tespit edebilirsin, verirsin ve kar marjın %30, %35, %40'lara çıkar.
Kesinlikle.
Bu durumda ne olur? Şimdi diyelim ki herhangi birisi seninle rekabete girdiğinde aynı ürünü satmak için 200 TL reklam parası harcarken biz 400 lira, 500 liraya kadar çıkabiliyoruz. Neden?
Tabii ki.
Başa baş noktamız çünkü bizim 400 liraya. Çünkü 400 liraya kadar reklam parası harcayabiliyoruz. Bunun ne oluyor? O bizim için reklam yaptığı zaman ekstradan onun müşterisini de biz almış oluruz. Ki sanki biz 600 TL gibi bir reklam harcaması yapmış oluyoruz. O yüzden upsell'ler, downsell'ler yani kesinlikle olmalı. Bir ürünün karını aslında o üründen tek sattığınızda değil, ikinci kez sattığınızda ya da herhangi bir yanına ürünler koyduğunuzda geliyor. Bu da reklam tarafında çok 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 bizi karlı kılıyor. Dördüncü kısımda şöyle bir şey var. Bunu en baştan yapmaya başladık ama dörde koydum, bunu biraz daha detaylı anlatalım diye. Müşteri destek kısmı. Bir firma kurmak ya da bir e-ticaret markası kurmak istiyorsanız reklamları ne kadar iyi yaptığınız, web sitesini ne kadar iyi yaptığınız, UGC videoları ne kadar iyi çektirdiğinizden ziyade müşteri destek ekibi. Yani müşteri destek ekibi bence olmazsa olmazı. Kaliteli bir müşteri destek ekibi, kaliteli bir müşteri hattı bir e-ticaret markasıyla bir firmanın, e-ticaret olarak düşünme, bir firmanın olmazsa olmazı diye düşünüyorum. Sence yani?
Kesinlikle katılıyorum. Burada sadece müşteri destek tarafını genelde <clears throat> özellikle drop yapanlar çok üzerine durmuyor açıkçası. Bizim konseptimiz birazcık daha farklı. Eğer bir ürünü sadece 2-3 ay satıp bu şekilde her 3 ayda 4 ayda bir yeni ürün bulmayı düşünüyorsanız piyasada uygunluğa ulaşıncaya kadar bunu yapmaya devam edebilirsiniz. Bir problem yok. Ama bizim konseptimizde tek bir ürünü bulduktan sonra onu düzenli olarak ölçeklemek istiyorsanız müşteri desteği en baştan başlayıp arkadaşlar sürecin sonuna kadar ciddi anlamda optimize etmeniz gerekiyor. Çünkü memnun müşteri kitlesi yaratmadığınız sürece emin olun Instagram hesabınızda, web sitenizde, şikayet barınızda, farklı farklı tüm platformlarda şikayetler birikmeye başlıyor. Ve bu bir zaman sonra gerçekten kaçınılmaz bir sona doğru markayı götürüyor aslında.
Ve marka aslında marka para kazanmamaya başlıyor. Aslında ürünün çok kaliteli, sitenin çok kaliteli, reklamların çok kaliteli ama sürekli şikayet geliyor ve şikayetini neden geldiğini çözmüyorsun.
Kesinlikle. Bu bir evet.
Ve Mesela fiyatla ilgili bir şikayet geldiğinde, ürünle ilgili bir şikayet geldiğinde, ondan sonra ne bileyim kargo süresiyle ilgili bir şikayet geldiğinde sen bunu olabildiğince revize edip olabildiğince iyi hale getirebilmelisin ki marka sürekli ve büyüyebilsin. Şimdi sen bir fiyat yazdın. Bu fiyat belki ucuz geliyor ya da fiyat gerçekten pahalı geliyor. Şimdi müşteri sana ulaşıyor, web sitesine giriyor ve çıkıyor. Giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. WhatsApp destek hattı kurduğunda sana ulaştıklarında diyoruz ki işte ürün pahalı, ürün şöyle, ürün pahalı, ürün pahalı, ürün pahalı. Demek ki üründe bir pahalılık var. Bir tık indirdiğin zaman satış gelebiliyor. Yani zaten bunu işte destek olmadan da şey yapabiliyorsun, çözebiliyorsun işte metriklere baktığın zaman. Ama ürün içeriği, ürünü gönderdiğin zaman gelen şikayet, ürünü tasarladın, gönderdin. Sen eğer geri feedback almazsan, ürün iyi mi kötü mü bunu tespit etmezsen o markayı geliştiremezsin, büyütemezsin. Çünkü versiyon 1, versiyon 2 yapabilmen lazım ki sen o markayı bir sürdürülebilir hale getirsin. Bizim anlatmak istediğimiz şey burada şu. Dropshipping yaptığınızda 3 aylık 4 aylık bir süreçte ürünü satayım çıkayım mantığından ziyade bir marka kurma süreci, bir e-ticaret serüveni yaratma süreci. Evet, geldiniz bir ürünü sattınız ama 3 ay 4 ay sonra yeni bir ürüne geçmek zahmetli. O süreci tekrar kurmak zahmetli. Ama sürdürülebilir bir marka kurmak, evet ilk yapılan dropshipping, yani işte 3 aylık 4 aylık pump yapmış ürünlerden daha zor gibi gözükse de uzun vadede daha çok kazandıran bir sistem. O yüzden biz bunu size anlatıyoruz.
Katılıyorum kesinlikle.
Yani müşteri destek kısmında senin eklemek istediğin yani ya şu da kilit nokta, bu olmazsa olmaz dediğim bir şey var mı? Çünkü aylardır artık bu işi yapıyoruz ve ya da dijital pazarlamada da bunu yapıyoruz. Aslında biz reklamı ne kadar iyi yaparsak yapalım, müşterinin ya da işte hizmet verdiğimiz firmanın müşteri hizmet kısmı iyi değilse, geri dönüşleri iyi değilse, satış yapanı iyi değilse ne kadar reklamları iyi yaptığımızın hiçbir önemi yok olmadığını gördüm. O yüzden de biz kendi markamızda bunun önemini kat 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 görüyorum ve biliyorum.
Yani toparlayacak olursak gerçekten insanların sorunlarını ve problemlerini çözdüğün kadarıyla markanı ayakta tutabiliyorsun.
Kesinlikle yani.
Bu noktada hani müşteri desteği de zaten ana dinamiklerden biri. Benim de genel olarak söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar 3 ayda nasıl 1.3 milyona geldiğimizi ve adım adım neler yaptığımızı, nelere dikkat ettiğimizi, duygusal yönlerini, reklam kreatiflerini, müşteri desteğini, işte upsell'leri hepsini anlatmaya çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.